Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Ünal Demirtaş sanayi esnafını ziyaret etti, esnafın sıkıntılarını dinledi.
Şöyle söyleyeyim, alüminyum geçen sene atıyorum mesela
CHP Zonguldak Milletvekili Ünal Demirtaş, Belen Sanayi Sitesi esnafını ziyaret etti.
gece gündüz çalışacağım, mecbur çalışacağım. Çünkü iki tane çocuk bir eve bakacağım. Geçen sene atıyorum 8 milyara yaptığım, 8 bin liraya yaptığım 4 metre, 2 metre cam balkonu şu an 20 bin liraya yapıyorum anca 15-20 lira.
Demirtaş'ın dinlediği motor ustası, dün 40 liraya aldığımız ayçiçek yağı 130-140 lira. Bir koli yumurta 15-20 liraydı, şimdi 45 lira. Unun çuvalı olmuş 410-450 lira. Un da mı Avrupa'dan geliyor? O da mı euroya bağlı? Artık kim gelirse gelsin artık boğazımızdaki yular düşsün aşağı diye konuştu.
Yaptığımız işleri de euro bazında yazamıyoruz. Malum görüyorsunuz 40 liraya aldığımız ayçiçek yağı şu anda 140 lira, 130 lira. Hadi malzemeye geçtik. Bir koli yumurta 15-20 lira, şimdi 45 lira. Unun çuval olmuş 450 lira, 410 lira. Un da mı Avrupa'dan geliyor? Arkadaşlar şaşkın bir durumdayız ya. Biz istiyoruz ki bu TL euro ilerlemesin, ortada dursun. Ha bugün mazot tam 20 lira olsun. Olsun ama buna bir sene zam gelmesin kardeşim.
CHP Zonguldak Milletvekili Ünal Demirtaş'ın dinlediği sanayi esnafı, geçen sene 50 liraya aldığın alüminyumu şu an 150-200 liraya alıyorsun. 2 günde 6 TL zam geldi alüminyuma. Asgari ücret 4250 lira oldu diyorlar. Kaşıkla verdi, dozerle aldı gitti dedi.
TL sadece alüminyuma gelen zam. Zam geliyor.
Zam, evet.
Yani iki günde ya, 2 günde. 3 lira bir gün geldi, 3 TL bir gün sonra geldi.
Aha.
Yani 2 günde 6 TL zam geldi alüminyuma.
Evet.
Kilo mesela şöyle söyleyeyim sana, mesela kilosu 80 liraydıysa şimdi oldu 120 lira.
İki katına çıktı.
İki çıkıyor abi.
Hemen hemen.
Çıkıyor abi. Durmuyor. İnşallah düzelir de. Yani zor.
Evet.
İşverene de zor, işçiye de zor. Ya patlıcan 40 lira olduğuna göre daha bunun ötesi var mı?
Doğru söylüyor.
Patlıcan diyorlar ki asgari ücret işte 4250 lira oldu.
Hı hı.
Olsa ne olacak? Kaşıkla verdi, dozerle aldı gitti.